Selamlar, hoş geldiniz. Eğer bunu dinliyor iseniz benim dünyama hoş geldiniz. Yüküm ağır ve duygularım karman çorman. Bu podcast'in amacı kendimi dökmektir. Bazen de gırgır şamata yapacağız tabii ki. Hayatı sorgulayacağız, neden oldu diye soracağız. Hiçbir şeyden geri durmak yok artık. İçimizdeki çoğu şeyi bazen yazıya, bazen sese dönüştürürüz. Duygular ağır bastığı zaman ağlamak, sessizliğe çekilmek, bir yerde durup lan ben ne yaptım acaba diye düşünmek gerçekten yorucu. Bugün kendimi anlatacağım burada. Biraz da şiir gibi olacak. Sessizlikte kalan şeyler. Bugün konuşmak için buradayım. Çünkü susmak artık ağır gelmeye başladı. Bazı duygular var. Anlatılmıyor. Ne anlatmaya çalışsan küçülüyor. Ne saklasan büyüyor. Gündüzleri idare ediyorum gerçi. İş, güç, kalabalık, ses. Ama gece olunca her şey olduğu yere dönüyor. Sessizlikte kalan bir şey var. Adı yok ama ağırlığı var. Birini anlatmak istemiyorum. Çünkü anlatınca ya hafife alınıyor ya da geçer deniyor. Geçmeyen şeyler de var. Bu bir isyan değil. Bu bir suçlama değil. Bu sadece içimde birikenlerin bir çıkış bulma ihtiyacı. Bugün buradayım çünkü taşımaktan yoruldum ve ilk defa yükümü bir yere bırakıyorum. Bazı insanlar gider ama asıl zor olan onların hayatına devam edebilmesidir. Gitmek bir anda olur ama kalmak, <laughs> kalmak zaman ister. Bazen bir şey biter ama sen bitmezsin. Zihnin hala oradadır. Kalbin hala bir ihtimali tutar. Mutlu olduğunu görürsün, üzülmezsin ama canın yanar. Bu kıskançlık değil, bu kötülük hiç değil. Bu bir zamanlar senin olan bir hayalin başkasının hayatında yer bulmasıdır. İnsan buna nasıl üzülmez ama nasıl da acımaz. Gitmekle kalmak arasında bir yerdeyim. Ne tamamen kopabiliyorum ne de tutabiliyorum ve bu aralık en yorucu yer. Hayat durmuyor. İnsan durmak istese bile. İş var, sorumluluk var, bekleyenler var. Gülüyorum bazen, konuşuyorum, hallediyorum. Ama içimde bir yer. Her geçen gün biraz daha yoruluyor. Güçlü olmak her zaman iyi bir şey değilmiş. Çünkü kimse güçlü olanın ne kadar taşıdığını sormuyor. Bazen kaçmak istiyorum. Bazen durmak. Bazen kimsenin olmadığı bir yerde oturmak. Bu bir vazgeçiş değil. Bu bir ara verme isteği. Devam ediyorum çünkü başka çarem yok. Ama ilk defa şunu kabul ediyorum. Ben şu anda hiç iyi değilim. Ve bunu söylemek zayıflık değil. Bu hala hayatta olduğumun kanıtı. Bugünlük bu kadar. İlk defa kendimi dökme isteği canlandı ve bunu yapmak istedim. Ne bileyim, belki güzel olmuştur. Belki sıkılmışsınızdır. Belki bu dediklerim sizin hayatınızda da yer almıştır. Bilmiyorum. Bunu hep beraber öğreneceğiz. Üzülmek can yakar. İlişki dediğin şey zaten bir bağ kurma manifestosudur. Bağlanırsın, seversin, zaman geçer ve biter. Çoğu zaman böyledir zaten. Çok sevdiğin bir filmi elli bin defa baştan izlesen de sonunu biliyorsun, değiştiremezsin.
Ya yönetmen olacaksın, filmi baştan yazacaksın ki bu çok zor bir ihtimal, ya da o filmin tadını çıkartacaksın. Ben tadını çıkardım ve şu an filmin kredi kısmında ağlamaya devam ediyorum. Belki sen de öyle yapıyorsundur. Bunu kimse bilemeyecek. Ne sen, ne ben. Bunun ikinci bölümü olur mu bilmiyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım. Belki bu bana iyi gelecek, belki kötü gelecek, belki insanlar benimle dalga geçecek. Umurumda bile değil ama benim duygularım bu yönde. Ve bir kalem alıp yazdığım şeyleri size okumak beni mutlu ediyor. Umarım beni anlayan vardır. Her neyse. Daha fazla vaktinizi çalmayayım. Kendinize iyi bakın.